O zaman çok güzel.
Vuran 100.
O zaman daha iyi işte yani mükemmel olmuş.
100'se. Ha.
Neredesiniz?
Acaba onlarda da bizim gibi husumet vardı. Bir aralar olduğu gibi.
47 kilometre ve yukarısında. Yerde de var, yukarıda da var, haberiniz olsun.
Yukarıdakini gördüm de. Ben kıçımdan niye radar yiyorum ya? Samet o sen değilsin değil mi? Neden ben senmişsin gibi hissediyorum? İki kişi bak, şu iki kişinin radarı bende loklu. La abi bana loklayana kadar gidin tarayın araziyi ya.
TVS acaba şey mi yaptırıyor?
TVS kendi adamına loklamıyor işte.
TVS aynen.
Solda var mı? Temiz gibi.
Şu an temiz gibi abi ya.
Çok temiz abi.
Tam sol temiz, sağımız biraz.
Hmm.
Yo ben değilim diyor.
<laughs>
Yok canım.
Kesin o zaman.
Bana da o gibi geldi çünkü radar orayı gösteriyordu şey uyarı.
36'yı vurdular yukarıda.
Döndüm ben sağa.
Tam kıçındayım abi şu an.
Ha, Twitch'te müzikte telif yoktu değil mi?
Yok yok.
O zaman arkadaşlar işte sevdiğiniz müzikleri söyleyin de çalalım arası zaten doya doya. <laughs>
PPP.
Şu eskilerden git biraz abi ya. Şu MiG-23'e ben atacağım ama sen atıyor musun abi?
Attım ama
Attım.
Tamam.
vurdum mu bilmiyorum. Ben de attım.
Tamam tamam. Vurdu İbrahim abi.
Vurdum.
Asist geldi bana ondan.
Abi takım full duruyor.
Asist.
Sağa yürümeye devam edelim bence.
Ben sağa döndüm. Tamam abi ben sen arkandayım zaten. MiG-23'e sallıyorum.
O dönüyor. Sallama, ben sana söyleyeyim.
Bak. Tamam sallayamadım.
Disko'ya salla.
Adam.
Disko'ya.
Nerede o? Gördüm.
Aa, F-14 tepede.